Arkadaşlar bugün hayatta kalma videosu yapacağız, çekeceğiz. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yani bayağı bir zaman oldu video çekmeyeli. Hiç zamanım boş zamanım olmuyor. Bugün hayatta kalma videosu çekeceğiz. Kendimize ev yapacağız. Ve elmas bulduğumuzda oyun kazanacağız. Hadi başlayalım. İlk bir odun kıralım birazcık. Ve odun kırarken video abone olup like atmayı unutmayın. Direkt madene ineceğim arkadaşlar. Bir tane bu. Tahta kazmamızı yaptık. Direkt madene ineceğiz arkadaşlar. Elmas görevimiz elmas bulmak. Şuradan inelim madene. Şöyle indik. Buradan bir taş kazma yapalım kendimize. Taş kazmamız da oldu arkadaşlar. Artık madene inmeye hazırız. Hadi elmas bulmamız gerek. İlk önce demir bulmalıyız. Sonra demirden sonra da bir tane elmas bulup kazanmalıyız. Arkadaşlar böyle her zaman video atmayacağım artık. Böyle arada sırada atabileceğim. Demir çıkmış. Güzel. Çünkü her zaman atamıyorum böyle. O yüzden şey yapacağım. Böyle arada sırada videolar atacağım. Arkadaşlar bu arada bayağı bir demir bulduk. Evet. Buraları da kır kır. Arkadaşlar kırıyoruz. Şuraları da kırdık. Bayağı bir demir çıktı arkadaşlar. Bakalım tam 14 demir çıkmış. Bir şey yapalım. Fırın yapalım. Ocağımızı yaptık. Buraya koyduk. Demirleri ısıtalım. Şuradan birazcık inelim. Şöyle. İniyoruz bakalım arkadaşlar. Elmas bulmaya çalışacağız. Toprak çıktı arkadaşlar bu arada buradan.
Şöyle. Meşalemiz de yok ya. Işık hiç yok. Nerede? Heh. Şuradan bir çıkalım. Demirlerin 3 tanesi olmuş. Bir demir kazma yapalım arkadaşlar. Yaptık. Aa, şurada bir tane daha demir kalmış arkadaşlar. Onu da alalım. Arkadaşlar, hedefimiz o zaman değişsin. Elmas 2 tane hedefimiz olsun. İkisinden birini yaparsak kazanalım. Birinci hedefimiz demir zırh yapmak full. İkinci hedefimiz de şey yapmak. Elmas bulmak. Kazmaya devam ediyorum ama hiçbir şey çıkmıyor. Bir tüm demirleri ısıtalım da demir set yapalım. Ama elmas bulmamız gerek arkadaşlar. Meşale hiç yok arkadaşlar ya. Hiç meşalemiz yok. Neyse, en iyisi ben çıkıp demirlerin ısınmışlarıyla kendime bir zırh yapayım. Şuradan şöyle demir zırhımız oldu. Şunlar da pişsin. Biz de tam bu katta böyle ilerleyelim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor şu anda hala. Demir çıktı işte bu. Bir daha demir. Bu demirleri de kıralım da pek gözükmüyor etrafımız. Burada şunları kır. Şunu kır. Demirin nerede demir olup olmadığını da göremiyorum ki arkadaşlar. Ben en iyisi bir şu fırını alayım. Şöyle. Şuraya götüreyim. Orada şey yapayım.
Koy. Dur. Arkadaşlar fırına girelim. Şu demirleri de ısıtmaya koyalım. Şu depodan geçebilirsek. Tamam, tüm demirleri kıralım artık. Kırdık. Burada da bu kadar demir vardı. Neyse arkadaşlar. Daha demir kırmaya devam edeceğiz. Bir tane daha bu sete devam edelim. Bir tane daha olsun. Şey yapalım. Heh. Al. Tamam. Bu da oldu arkadaşlar. Biraz daha demir bulmamız gerek. Demir bulduğumuzda demir set yapabileceğiz bunda. Kazmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar demirimiz hiç bulamıyoruz. Hiçbir yerde yok, çıkmıyor. Işık da yok zaten. Gidelim ısınmış demirlere bir daha bakalım bir. Arkadaşlar son bir bot kaldı. Yani başlık kaldı arkadaşlar. Başlığı da bunun. Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna gelelim. Bir sonraki videoda da demir setin başlığını yapacağız. Ve daha da gelişip bu bölümde bayağı bir gelişip elmas falan bulmaya çalışacağız. Görüşürüz. Video like atıp abone olun lütfen. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.